2011 yılında görkemli bir törenle temeli atılan ve Afyonkarahisar'ın kültürel vizyona çok büyük katkı sunacağı açıklanan yeni müze inşaatı aradan geçen 9 yılda tamamlanamadı. Bu süre içinde 7 tane Kültür ve Turizm Bakanı değişirken birçok il müdürü de geldi geçti. Proje değişikliği yapıldı denildi, yeniden ihaleye çıkılacak açıklamaları yapıldı ama bir türlü bitirilecek adımları atılmadı. Afyonkarahisar'ın kanayan yarası haline gelen, yapımı yılan hikayesine dönen yeni müze inşaatının bitirilmesi noktasında müjde ise Cumhurbaşkanlığı Irak Özel Temsilcisi eski Orman ve Su İşleri Bakanı AK Parti Milletvekili Veysel Eroğlu'ndan geldi.
İyisiniz inşallah. Hoş geldiniz.
Eroğlu dün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Afyonlulara yeni bir umut aşıladı. Eroğlu açıklamasında termal, kongre, sağlık, spor ve kültür turizminin başşehri Afyonkarahisar'ımız için inşa halindeki muhteşem müzemiz için ödenek tahsis edildi. 11 Kasım'da ihale edilerek 2021 yılı sonuna hazır olacak ve Zafer'in 100. yılı için çok büyük faaliyetler planlanacaktır ifadelerini kullandı. Eroğlu paylaşımında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a önceki Maliye Bakanı Naci Ağbal, Kültür ve Turizm Bakanı ve Bakan Yardımcıları ve bakanlık mensuplarına teşekkür etti.